Merhaba arkadaşlar, merhaba Shotcut severler. Bu dersimizde Shotcut ile görünme ve kaybolma efekti nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Bu efektin nasıl oluşturulacağını DaVinci Resolve'da anlatmıştım. E, Shotcut'ta da pekala oluşturulabilir. E, oldukça basit. Şimdi şöyle yapalım. E, boş bir masamız var öncelikle. Daha sonra e, burada tabak görüntülenecek. Tabağın sağ kenarında kaşık ve sol kenarında da çatal gözükecek. Şimdi birazcık ilerliyorum ben şöyle. Bakın burada ben tabağa koymadan bir süre öncesinde kesme işlemi yapacağım. Burada S'ye basıyorum. Kesmeyi gerçekleştiriyorum. İlerletiyorum biraz. Tabağa koyduktan sonra renk dengelemesini de kontrol ederekten bir kesme işlemi daha burada yapıyorum. Sonra bu ortadaki kesik alana tıklayıp bunu buradan çıkarıyoruz. Şimdi bakalım şöyle ilerletelim. Tabak çıkacaktır hemen. Bakın tekrar bir izleyelim. Evet, tabak çıktı. E tabii ki arada biraz renk farklılıkları oluyor dediğim gibi. Şimdi şöyle yapalım. Tekrardan bu bölümde mesela kaşığı koyuyorum. Aradaki mesafe çok fazla olmasın. Şuralardan bir yerden ben keseyim S ile. Sonra kaşığı koyduktan sonra böyle bir renk dengelenmesi oluyor. Buraya kadar gelelim. S ile burayı da kırpıp alabiliriz. Bir bakalım şöyle. Tabağımız görüntülendi ve ardından kaşığımız görüntülendi. Sonra ilerleyelim biraz daha. Daha doğrusu arayı yaklaşık olarak şu öncekine bakarak göz kararı ayarlayabiliriz. Şurada bir yerde S ile keselim. Sonrasında çatalı da koyalım. Biraz daha ilerleyelim. Renk dengelemesi, daha doğrusu ışık dengelemesi bir tamamlansın. S ile keselim. Buradan da kurtulalım. Bir bakalım öncesinde. Fazla da hani bekletmesin. Şuralarda bir yerde keselim. Burayı da silelim. Şimdi bakalım. Şuradan bir yerden keselim. Şurayı da silelim. Şimdi burada yapacağımız şey bunları sol tarafa birazcık sürüklemek. Burayı birazcık genişletmek istiyorum. Birazcık daraltalım. O kadar da olmasın. Mesela şu ikincisini seçelim. Baştan ikincisini. Bunu şöyle kontrol ede basılı tutacak şekilde Mesela on yazacak şekilde bakın sol tarafa sürükleyelim. Bunu yaptığımız zaman otomatik olarak cross dissolve ekleyecektir. Bakalım şimdi. Bakın tabağımız görüntülenmiş oldu. Aynen bunu da seçiyoruz. Öncelikle buraya gelelim. Sonrasında on saniye alabiliriz. Tekrar. Diğer bunu seçiyoruz. Yanaştırdıktan sonra on saniye sürükleyelim ki eşit olsun. Hemen seçiyoruz. Tekrardan kontrole basılı tutarak on saniye. Bunu da alalım. Bakalım şöyle. Tabağımız geldi. Kaşığımız ve çatalımız geldi. Evet, şimdi bu videomuzu bir dışarı aktaralım. Sonucumuzu görelim. Evet, videoyu açtım. Şöyle bir oynatalım bakalım. Tabağımız geldi. Kaşığımız geldi ve çatalımız geldi. Şimdi isterseniz bu dışarıya aktarmış olduğumuz videoyu tekrardan Shotcut içerisine bir aktaralım ve bunu tersine çevirelim. Buradaki bütün işlemleri sildim. Dosya açla sonucumuzu içeriye aktaralım. Evet, bu videoyu zaman akışına tekrardan bırakalım. Bu sefer bunu tersten oynatabilmek için ne yapılmalı? Birazcık daha başa sürükleyelim şöyle. E, özelliklere gelelim. Evet, mutlaka videoyu seçelim. E, seçmezsek özellikleri görüntüleyemeyiz. Burada ters vardır. Buna tersine çevirme işlemi. Buraya tıklıyoruz. OK diyoruz. Bunu öncelikle M O V formatında bir kaydedecektir. Şöyle kaydet diyelim. Bakın bu diğer tarafta bir dönüştürme işlemi yapar. Evet, dönüştürme işlemi tamamen artık gerçekleşti. Oynatalım bakalım. Bu sefer bakın çatalımız kayboldu, kaşığımız kayboldu ve tabağımız kaybolmuş oldu. Evet arkadaşlar, böylece Shotcut dersinin sonuna gelmiş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın diyorum.